Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine her zaman olduğu gibi karşınızdayız. Bu videoda da sizler için setten gelen yepyeni kareleri her zaman olduğu gibi bir araya topladık ve sizler için yayınlıyoruz. Bugünkü çekimlerimiz İstanbul Boğazı'nda devam ediyor ve sizlere yapımcıların, oyuncuların paylaştığı yepyeni kareleri sunuyoruz. Dizimizin daha 17. bölüm çekimleri tamamlanmadı. İstanbul Boğazı'nda bizleri muhteşem sahneler bekliyor arkadaşlar. Bakalım bu sahnelerde Eda ve Serkan sahneleri olacak mı? Yoksa dizimizdeki diğer çiftlerin sahnesi mi? 17. bölüm fragmanı da kafaları karıştırdı. Herkesin merak ettiği acaba Eda hamile mi? Tüm bunlar ve daha fazlası çarşamba akşamı Fox TV ekranlarında olacak arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.